Kolay gelsin.
Sana ne lan? Belki ben zor gelsin istiyorum.
Bir şey demedim ki abi.
Bir de deseydin lan. He, deseydin, deseydin.
Ne oluyor ya?
İşleri düşük bu ara, ondan sinirli. Ver şunu ya.
Hor aslanı yiyor bir de.
Tamam da benimle ne alakası var ya?
Aslanı yiyor bir de.
Hoş geldin Kenan abi.
Sen mi karar veriyorsun lan benim hoş gelip gelmediğime?
Şşş, partisi barajı aşamadı, ondan bu kadar sinirli.
Haklısın abi.
Haklıysan dur bir daha vurayım.
Lan en iyisi konuşmayayım ben ya.
Bir tane çay.
Çaya su çektim.
Ne demek lan çektim?
Bak hele hikayemde bizim partiye sallamışsın.
Sen de sürekli hikayende yemek paylaşıyorsun. Canımız çekiyor lan.
Ne diyor bakalım?
Dayı abi ne yapıyorsun?
Bak bakayım ısınmış mı?
Ne oldu? Hani iş yeri açıyordu?
Açtım işte.
Bu ne ya?
İnsanlar birbirini dövmek için çatacak yer aramıyor mu?
Arıyor.
E ben de girişimciliğimi kullandım işte.
Nasıl yani? Sen şimdi dayak mı yiyeceksin?
Zaten yemiyor muydum? En azından yerken para kazanacağım. Geç hatta kasaya sen bak.
Olur. Ben bakayım.
Ben aylardır iş arıyorum ama bulamıyorum.
Tabii ki tokat beş, yumruk on, kafa on beş, karışık elli T L kardeşim.
on lira versem tokatla yumruk atsam olmaz mı? Durumum yok vallahi.
Olsun be, bir siftah yapalım. Allah bereket versin.
Kocam bana şiddet uyguluyor.
Vay ayı vay.
Lan bizim kahveci Arif abi değil mi bu?
He, o vallahi.
Beni dövmesin diye buraya geldim.
Doğru yere gelmişsin ablacığım.
Şöyle vereyim.
Para vermene gerek yok abla.
Bedava mı yani?
Bedava ama bu kez sen yiyeceksin dayağı.
Oh be, kurtuldum.
Abla sen çekil bakayım şuradan. Çekil abla. Çekil abla, sana bir şey olmasın.